Daha güzel niye sana vereyim? Bak ne güzel saçları var. Elleme, bırak. Bırak, dokunma diyorum.
Gel hamile yenge gel. Gel hadi. Heh. Heh.
Buraya niye getirdiniz beni?
Aslı işte bıdığım dinleneceğim biraz sen burada.
Kafanı dinleyeceksin. Bu travmayı atman lazım Aslı.
Bak Aslı, bunu konuşmuştuk ya.
Hoş geldiniz.
Heh. Hoş bulduk doktor hanım. Ya bizim general arayacaktı sizi. Aradı değil mi?
Aradı. Biz de sizi bekliyorduk. Buyurun.
Hadi.
Ben burada kalmam. Doktor yapma. Ben hasta değilim. Burası akıl hastanesi doktor. Ya Zelal bir şey desene. Ben iyiyim. Zeynep gerçekten iyiyim.
Ya Aslı tamam ama bu gerekli yani hadi.
Burası iyi hastane.
Evet.
Burası sana iyi gelecek Aslı.
Hadi gel Aslı hadi. Gel.
Şeker var mı şeker? Şeker versene bana.
Çok ayıp, çok ayıp.
Oyun oynayalım mı? Ha? Oyun oynayalım mı? Oyun oynayalım mı ne olur? Oyun oynayalım mı? Oyun oynayalım mı? Ben doktor olayım.
Tamam akıllım, tamam akıllım, tamam.
Oyun oynayalım mı? Ha? Oyun oynayalım ne olur.
Doktor, sen hiç mi inanmıyorsun bana? Doktor, ben senin bıdığın değil miyim? Sen beni buraya mı bırakacaksın? Ya ben deli miyim?
Aslı sakin ol.
Buraya niye getirdiniz beni? Doktor yapma. Ben kafayı yemedim. Ya ben gerçekten Şahin'i gördüm.
Ya Aslı sen Şahin'i... Bak sana ne diyeceğim yani sen çok zor günler geçirdin tamam mı? Yani burada biraz kalsan dinlensen çok iyi gelecek sana.
Ben deli değilim.
Ya tamam.
Allah'ım yardım et ne olur. Doktor yapma. Hep Serdar abi nerede? Celil abi nerede? Ya beni buraya bırakmayın ne olur.
Ya onlar şimdi kızlar siz de bir yardımcı olun ama.
Aslı yapma. Ne olur üzüyorsun bizi.
Ya bırakın be.
Ana.
Çekil.
Hastayı yakalayın. Buradan dışarı çıkamaz.
Ya bırakın. Bırakın beni.
Dur dur, sakin ol.
Of, bırakın be.
Tamam, sakin ol.
Ya! Bırakın diyorum. Bırakın beni. Ya bırakın beni. Ben deli değilim, anlamıyor musun? Bırakın beni. Bırakın.
Tamam, sakin ol.
Ya.
Sakin ol, sakin ol.
Şahin. Şahin neredesin? Şahin kurtar beni, ne olur kurtar beni. Bırakın. Bırakın beni. Ben deli değilim. Bırakın diyorum size, ne yapıyorsunuz? Ya bırakın beni. Bırakın. Ya. Ya bırakın beni. Bırakın beni.
Tamam, dur, sakin ol.
Ben deli değilim, anlamıyor musunuz?
Tamam.
Hayır. Hayır. Hayır ya, hayır. Deli değilim diyorum size. Ben deli değilim. Bırakın beni. Bırakın. Bırak. Zelal. Zelal. Zeynep. Ne olur beni burada bırakmayın.
Senin iyiliğin için Aslı.
Allah'ım sen yardım et Aslı'ya.
Hayır, ben deli değilim. Ne olur bırakın beni ya. Bırakın beni, bırakın. Ah! Şahin. Şahin ne olur gel kurtar beni Şahin. Şahin. Ben. Şahin. Şahin.